Hepinize hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Happy Player ve ben bugün şey yapıyorum, neydi? Kafa Topu iki oynuyoruz. Evet. Bugün sizinle yeni bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Kafa Topu iki arkadaşlar. Ee, bu oyunu oy- oynamak istiyordum uzun zamandır. Ee, tabii ki yükleyecektim ama dedim ki yüklerken de bir video yapayım arkadaşlar dedim. Hemen kabul ete basalım. Burada e, politika şartları falan filan diyor işte. Kafa Topu iki arkadaşlar süper güç oluşturuyor. Yükleniyor. Evet, yüzde yetmiş beşi yükleniyor. Daha ben bu oyuna ilk defa geliyorum. Belki aranızda bilenler vardır. Çok oynamış olanlar ya da efsane ya da pro olan kişiler da vardır.
Gösterilen alana ilerle.
Taksi gösterilen alana ilerle. Dur bir saniye, ben kamerayı bu tarafa götüreyim onu. Hı, tamam. Gösterilen alana ilerle. Tamam. İlerliyoruz. Okey. İlerledim.
Şimdi de geriye doğru ilerle.
Şimdi
İşte bu.
görüyor musunuz orada?
Şimdi zıpla.
Seslendirme var.
İyi gidiyorsun. İlerle ve topa şut çek. Harika. İşte gol.
Hmm, seslendirme var.
Şimdi de yerden şut çek. Olsun. Bu maçı alacaksın. Sorun değil. Sonraki gol senin.
Kim biliyor?
Bir daha dene. O nasıl gol öyle? Harika bir gol. Şimdi bir antrenman maçı yapalım. Bakalım ne kadar yeteneklisin.
Herkes diyor değil mi? Benim koşmam gerek yok galiba. Kim lan böyle? Oradaki bulundum. Bismillah.
Süper güçleri kullanmak. İki süper güçten birini kullan.
Tamam, güzel. Bitti. Aha. Maç bitti. Benim sesimi duyanlar vardır diye düşünüyorum.
Harika. Maçını kazandın.
Biraz kısmam lazım galiba herhalde. Bilemedim neyse. Artık senin desteklerin tarafından var şimdi. Kendi stadyumunu maç yapabilirsin. Evet güzel, artık dört yüz desteğimiz varmış. Yeni stadyum, stadyum minimum yüz. Yani oyun güzelmiş he. Niye ben bunu daha önce oynamamışım bilemedim ama oyunu beğendim. Beğendim. Şu anda oyunun fanı oldum galiba, <laughs> bilemedim. Neyse güçlere basalım hemen. Başka ne var? Evet, burada bir saniyesi altı bin ediyor. Oho, Buna bakayım. İkinci seviye oldu. Güzel. Artık e, rakiplerimizi iki saniye bu şey yapabiliriz. Seviyeni atlatmak için D P deneyimini puan kazanma gerekiyor. Yüksek seviyeni marketing daha güçlü karakterlerini ve aksesuarlara ulaşabilirsin diyor arkadaşlar. Bunun yıldızı yükseltince bir aksesuar ya da bir şey alabiliriz. Seviye atlandı. İkinci seviyedeyiz arkadaşlar. Sıradan bir paket alacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ödülleri alırım. Alalım. Evet, basıyoruz böyle. Bismillah. Bakayım ne çıktı. Ee, bu ne lan? Hedim, Hedim Dal. Eric Haaland'a benziyor. Bu Haaland'a benziyor. Bu da bir tane daha var. Haaland, Haaland, Haaland. Bir de Ronaldo. Aa, Vinicius Junior. Vinicius Junior, Vinicius Junior. Hadi son olarak da Ronaldo gelsin. Aga be, hepsi de Vinicius Junior oldu ya. E ne oldu böyle? Ödülleri al. Tamam, karakterler. Tamam, hangisini seçebilirsin? Yeni karakterlerini birini seç. Ee, Vinicius Junior olsun. Seçelim, bas. Şimdi ne yapacağız biz? Şimdi çıkalım, çıkalım mı? Ne yapalım? Oyunu oynayalım bakayım. Ne var bu? Şimdi al diyor. Ödülü al tabii ki. Alalım böyle. Oyunu oynayalım mı bir, hemen tabii ki. Sabırsızlanıyorum. Daha saat ikiye kadar bu oyunu oynayacağım. Bakayım rakibimiz kim bu? Bu kim lan? Biz şu an başlıyoruz böyle. Evet. Ee, ben daha var ya, benimle arkadaş olmak istiyor. Aga be. Ee, durun bir saniye. Uy, gol oldu. Bir tane daha gol. Güzel. Ben daha ismimi değiştireceğim. Böyle saçma sapan olmasını istemiyorum. Evet, güzel. Evet, güzel güzel, müthiş. Aga be. Neyse tamam, tribün lideri güzel bir elmas aldık.
Harika. İlk maçını kazandın.
Evet, yüz yirmi fan geldi, reklam arası. Ee, bir, bir saniye dur. <laughs> Lan bir dur. Tamam, hemen reklam geçti. Bari teşekkür ediyorum ki bize e, şey reklam arasında söyledim. Galeri sepetini doldur. Sepetteki ödülleri kazan. Bir maça en fazla on top durdurulabilecek, unutma. Ha, en fazla on top durdurulabilir diyor. Tamam, okey. Ben hemen ligden oynaya niye basıyorum ya? Dur dur, çık çıkmam lazım, çıkmam lazım. Ben daha şeyimi değiştireceğim. Neydi adı? Adımı değiştireceğim. Adım saçma sapan olmuş. Yok, gerek yok. Nereden böyle bas? Buna bakayım. Hmm. Erkan Taner anlat. Hile kafa topu.
Hmm, yok. Bakayım böyle. Hı hı, böyle. Hı hı, okey. Evet. Evet, bu açıldı. Buna bakayım. Evet, seviye üç. Güzel. Asker şapkası, asker gözlüğü. Bunlar ne güzel. Tabii ki alalım. Hemen şey... Oha, çok güzel lan. Adımızı hemen değiştirelim. Ad değiştirmek için dört seviye geliniyor. Aa, dördüncü seviye olunca adımı değiştirebiliyormuşum. Bu arada şey çok güzel olmuş lan. Bayağı iyi olmuş he. Bak mesela bu Salah'a benziyor. Salah. Ee, bakalım başka ne var? Hmm, neyse. Burada kim var lan burada böyle. Hmm. Hı hı, tamam, okey. Oynaya basalım hemen. Kaçıncı sıradayım ben? on beşinci sıradayım. Şimdi iki yüz elli param var. Maça başlayalım hemen. Şimdi kim gelecek bize? Buna bakayım, bunu bilmiyorum. İk-, ikinci, ikinci seviyeymiş, güzel. Maç başlıyor. Evet, okey. Bu, bu biziz ya. Aa, ben de şey oha, bu kim lan? Aa, biz kaybettik. Lan bir de şey söylüyor. Evet, gol oldu. Gelsin. Lan böyle bonbon var buraya böyle koymuşlar. Dur dur, böyle gelsin. Aga be. Bir de gelmiş bana vuruyor ha. Bir de gelmiş bana vuruyor ha. Sen şimdi dövmez miyim ha? Dur dur, bu gelsin, bu gelsin. Ben seni bir de dövmez miyim? Bir de dövmez miyim? Seni bir de dövmez miyim ha? Ben seni bir de dövmez miyim ha? Aha, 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 aha. <laughs> Kendisine gol attı. Evet, bir tane daha. Lan bana attı. Sen de bana bu top atıyorsun he? Dur dur, sen de bana vuruyorsun he? Sen de bir de vuruyorsun he? Sen bana bir de vuruyorsun he? Allah'ım yarabbim, bir de bana vuruyor he? Bak bir de bana vuruyor he? Ah. Tamam, şimdi kaç kaç gitti? Kazandık mı, ne oldu? Ne oldu, kazandık mı lan? Ha evet, kazandık. Son bir gol kaldı. Son bir gol kaldı. Reklam arası, teşekkür. Evet, buna bakayım. Oynayayım hemen.
Başka kim gelecek? Bu ne lan böyle? Artık oyuna o kadar alışmışım ki yani çok kazanabileceğim gibi geliyor. Oha, bu ne lan? Hı, kendisine vurdu. Evet, güzel. Bir bana vuruyor he? Bir de bana vuruyor he? Bir de bana vuruyor he? Sen bir de bana vuruyorsun he? Kime vurdun lan? Kendisine vura vura gitti. Evet. Güzel, bir tane daha gol. Rakibimiz bir tane daha gol yedi ve biz de gol yedik galiba. <laughs> Aklımda böyle komik bir tane Instagram videosu geldi, şimdi söylemeyeyim. Bu takipçilerime gelsin lan. Hayırdır lan siz? Sen, sen hayırdır lan? Sen hayırdır lan? Hayırdır kardeş, hayırdır lan? Seni ben, seni ben var ya. Seni ben mahvederim lan. Hadi. Lan. Diyecektim takipçilerime bir tane gol atayım ya. Neyse bari yumruk vurdum ona. O da şey oldu gibi düşünüyorum. Evet. Evet, yüz altı hayranımız oldu. Teşekkür ederim. Bir saniye lan dur. Evet, reklamasını atlattık. Oynaya basalım. Oyna. Huh, birazcık şey ya. Evet, bu sen kimsin lan böyle? Seni mahvederim lan. Teke tek yaparım seni. Hayırdır lan? Bu takipçilerimi gelsin. Allah'ını belanı versin. Böyle gidelim, böyle gidelim, böyle gidelim. Evet, azıcık bir durdurulma oldu. Lan şimdi böyle durdurmak lazım. Evet, güzel. Bunu niye kapatamıyoruz? Lan bunu niye kapatamıyoruz? Gol yedik oğlum ya. Bunun yüzünden gol yedik lan. Kapatılamıyor ya. Niye gol yedik lan, kapatılamıyor. Lan kapat oğlum ya. Yine gol yedik. Kendisine galiba gol yedirtecek. Ya yine kaybettim. Kafa topu var ya. Lan, lan son altı saniye kaldı ulan. Sen bana bir de gol atıyorsun ha. Allah'ın belanı. Allah seni bildiği gibi versin. Allah seni bildiği gibi yapsın. yirmi ya.
Maç başlamadan önce bilmem bilmem şu eksik falan şeyler yapmak istiyorsun diyor. Ya devam. Nasıl güç kalmadı? Ha yani ha, anladım. Bizim hemen dört level olmamız lazım. Bu ne lan böyle hamster. Bize hamster gelmiş ya. Hemen başlayalım. Lan ben niye böyleyim lan? Hayırdır bu takipçilerime gelsin. Of yemin. Evet bu takipçilerime gelsin. Şimdiki gol takipçilerime gelsin şimdi. Dur bekle bekle golü, golü vurmam lazım. Var ya bu benim topuma benziyor ya. Lan hayır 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 hayır. Tamam dur dur. Bu takipçilerime gelsin. Bekle. Evet geldi. Alkışlamayın. Evet alkışlayabilirsiniz. <laughs> Ben ilk defa geldiğim için yani şey yapmayın yani. Beni küçümsemeyin. Lan niye stadyumda böyle bağırıyorlar? Kimin adını söylüyorlar? Sen niye seviniyorsun? Merak ediyorum. Sen niye seviniyorsun? dört iki lan. Gerizekalı mısın oğlum? Niye seviniyorsun lan? dört iki lan. dört iki dört iki lan. Bir dur bir altı saniye daha olsaydı onu var ya. Neyse tamam. Kazandık. Birinci sıra olduk artık arkadaşlar. Muhteşem. Evet. Evet. Güzel. Reklam arası. Kapatalım hemen. Lan kapanılmıyor. Yeni stadyum geldi arkadaşlar. Hem sekiz yüz rakip beşi üçten geldi. Tamam. Evet. Evet. Buna bakayım. Yeni stadyum geldi arkadaşlar. Güzel bence. Biz hemen geri ev, evimize gidelim hemen. Evimize gidelim. Evet. Buna bakayım. Top cambazı Moestro. Bu Moestro gelmiş. Arkadaşlar buna bakayım. Yok oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum lan. Son bileti üç bin değerinde ücretsiz bilet. Altın milyonu.
Evet, bir tane kartımız gidiyor. Hemen alalım tabii ki. Yok yok, ben bunu istemiyorum. Alalım kartımızı. Bismillah. Aç bakayım. Kim gelecek? Açıyoruz. Evet, Vinicius dört şut geldi. Jack geldi. Jack, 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 Jack istemiyorum. Jack istemiyorum. Genç yıldız. Bu birisi, bu Pepe'ye benziyor lan. Ya Pepe ya da işte benim tüylü kuyruk. Aa, yok yok, ben tüylü kuyruk istemiyorum. Hadi bir tane ya, bir tane de şey gelse diyordum ama yok, kullanılabilir, evet, güzel. Tamam, ödülleri alındı. bin altın alalım hemen. Güzel, teşekkürler. Ne bakayım böyle. Evet, on beş ödül, teşekkürler. Tamam. Evet, alalım hemen beş yüz altınımızı. Tamam arkadaşlar. Ee, son bir kez daha oynayacağız arkadaşlar ve videomuzu tamamlayacağız. Son burada hemen bakalım ne var. Hemen bakacağız. Hemen, hemen de oyuna başlayacağız arkadaşlar. Evet, tamam. Tamam tamam. O oynaya basalım. Dilimden dolanıyor. Evet, hemen basalım böyle oyuna. Kim geliyor bakayım şimdi. Kim lan? Biz ne zaman dört level olduk ya, merak ediyorum. Evet. Aha, bomba geldi. Ah, bomba geldi. Ben gol attı bana. Evet, ben de onu tek tek gol attım. Ah, bana gol attı. Evet, onu ben de ona gol attım. Bu bana gel, bu takipçilerimi gelsin. Evet, sonunda. Evet. Oğlum bize bir de bana bir de bana vuruyor ya. Bu böyle atarlı sinirli biri biriyle karşılaştım ben. Yine golü verdim. Evet. Evet. Sen bana sen bana bir de vuruyorsun ha. Aha aha, koş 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 koş. Evet, gol attım. Hayatımda en kolay goldü. Dostum hiç uğraşma, uğraşma, uğraşma. Evet, tekrardan gol attım. yedi iki. Şu andaki durum yedi iki arkadaşlar.
Aga be, sekiz iki olacaktı ama. Neyse. Maç bitti. Bakalım eğer tekrar da oynarsa videoyu uzatacağım. Reklaması. Durduralım. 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 Reklamasını geçtik. Bu ne lan? Böyle. Evet, yeni seviye olduk. Ödüllerimiz nadir paket geldi. Ödülleri alalım hemen. Bismillah. Hadi Ronaldo gelsin. Bak Ronaldo var burada. Bak ne bakayım. Bu, bu gelmesin bana. Ee, bu kime benziyor bilmiyorum. Hadi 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 bir de bir de Ronaldo gel. Bu ne lan böyle? Ya böyle şeyler gel. Bu ne lan bu kızgın palyaço ne ya? O krampon, krampon gelmiş, güzel güzel. Neyse hepsini beğendim. Bak. Dur dur. Sen dur. Tekrardan oynaması istiyor. Roşa istiyor. Rakip cevap bekliyor. Revanş istiyor. Rakip isteğini de reddetti çünkü korkuyor. Korkuyor tekrardan beni. Ben şimdi onu tekrardan geçeceğim diye korkuyor. Evet, adımızı hemen oluşturalım. Adım Happy Happy Tire Tire Player. Arkadaşlar adım Happy Player. Ee, arkadaş olmak isteyenler gelsinler arkadaşlar. Evet, adım mevcut artık. Ee, bu ne lan böyle? Hayır olmaz, bu kim lan böyle? Happy Player doksan bir oluşturalım. Bir sonraki bu, bu, bu. Ya tamam, mutlu oyuncu doksan bir. Bismillah. Ya arkadaş ne kadar da şey varmış ya. Ne o zaman koyalım adımızı ya. Adımızı ne koyalım lan? Happy koyalım o zaman. Happy. Lan. Bu arada size bir bilgi söylemek istiyorum. Ee, YouTube kanalımın ilk videosu, e, ilk şeyin adı biliyor musunuz? İlk account'umun adı biliyor musunuz neydi? Ee, Happy Player değildi de işte Minecraft'tı. Minecraft'la alakalıydı. Minecraft logosu, Minecraft. Eski takipçiler bilirler belki, hala şu anda var mıdırlar bilemedim ama. Neyse arkadaşlar şey yapalım. Adını ne koyalım ya? Happy koyalım, böyle olsun gitsin yani. Ya o zaman ne koyalım bilemedim ya. <laughs> Allah aşkına.
Happy Player. Tamam böyle ya, böyle değil. Happy Player. Böyle düz olsun lütfen. Lütfen kabul et. Lütfen kabul. Allah senin bildiği gibi yapsın ya. Ne kadar da çok Happy Player böyle benzer isimler var ya. Ben demiyorum işte benden çalın demiyorum. Çünkü ben ünlü birisi de değilim. <laughs> Benden çalın yani. İkincisi ise oyunda bayağı kişi var. Olabilir böyle bir şey düşünüyorum ama artık hangi ad, ne ad koyacağımı bilemiyorum. Adını ne koyayım lan? Adını ee, düşün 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 düşün. Adımı ne koyayım? O piti piti. Adımın play player doksan bir koysak doksan bir. Hadi kabul et. Allah senin bildiği gibisin ya. Diyorum şurada böyle küfür edeyim buna ama küfür edemiyorum çünkü burası böyle yani küfür edilecek bir e, kanal yok. Şimdi ne koyayım adını bilemedim ama bayağı sinirim şu anda. Bayağı sinirliyim. Bayağı ama bayağı sinirliyim. Ne koyacağım adımı bilemedim. Ne koyayım adımı ya? Adımı ah kafam ağrıyor. Ne koyayım lan adını? Ee, adımın tersine koysak player happy. Oyuncu mutlu, mutlu oyun. Oyun. Yok ya, saçma sapan. Ya. <laughs> O zaman happy tire doksan bir. Ha? Hadi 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 hadi. Diyorum iki de falan şey yapayım bunu var ya, kırayım böyle. Tamam, happy böyle işte şey olsun. Ee, böyle ee, yok böyle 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 yok. Ee, böyle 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 bir şey olsun. Ne yok yok. Allah'ım ne o ne koyayım bilemedim yani. Adımı ne koyacağım bilemedim. Siz de böyle miydiniz bu oyuna girerken? Böyle. Buradan da böyle olsun. <laughs> Ya. yirmi dört dakikalık video olur mu arkadaş ya? Of, dur o zaman durdurayım ben, o zaman şey yapacağım ya.
Evet arkadaşlar, e, kafa kralı koydum. İnşallah olur. Olmadı, Allah senin belanı versin. Evet arkadaşlar, adımı yaptım sonunda, şükür olsun. Kafa kralı dokuz yüz doksan bir oldu. Arkadaş olmak isteyenler yazsınlar işte adımı. Bilemedim, bu oyunda arkadaş var mı bilemedim ama belki vardır diye düşünüyorum. Profil görmek için dokun, dokundum. Evet, profilim var. Burada başarılar gördüğünüz gibi ezik bir şeye benziyor. Ee, takım var, kariyer, antrenör, menajer, menajer bile var. Bir sosyal bir şey var. Burada kim var, ne var? Yok. Arkadaş şekli. Evet. Ee, burada böyle arkadaş, benimle arkadaş olmak isteyenler gelsinler. Ben hemen onları kabul edeceğim arkadaşlar. Oyunda neredeyse yedi yirmi dört saat olacağım belki de, bilemedim ama. Hemen son, son bir tane şeyimizi yapalım. Son topla bunları, topla, topla bunları, bunları da hepsini topla. Son bir kez yapacağım. Son bir kez şey oynayacağım. Tamam, ondan sonra şey yapacağım. Ödülleri toplayalım. Yok aslında oynamayacağım ya. Çok zaman şey oldu. Bunun devamı da gelecek yani. Şey olmayın. Üzülmeyin. Gelecek. Tamam neyse. Ee, hoşçakalın arkadaşlar. Videomuz biraz uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Dikkatli olun. Ee, başarılı olun. Sakın küfür etmeyin yani. Sinirinizi de böyle kazanmadığınızda da sinirinizi bozmayın sakın. Sizinle bugün Happy Player'dı ve e, bilemedim başka ne diyeyim. Hadi bye bye.